Burada bir sürü var.
Gördün mü Miray? Çok tatlı. Ay şuna bak.
Gördün mü Emir?
Şuna resmi çeksene. Çıkıyor çıkıyor. Çektin mi? Boynuzları ne kadar güzel. Değil mi Miray?
Şuradan karşıdan şu geç.
Gel gel gel, burada da varmış. Bak gel. Güzel mi?
Anne sen
Karnı acıkmış ama içeride yemeği var, o yer. Evet hadi gel.
benim yok.
Ver bakayım bir tane. Eline dikkat et. Yemedi mi? Ye ye. Ye hadi. Yemedi yemedi, vazgeçti.
Başkasında değil.
Başkası yok yakında. Burada da var Miray. Bak. Ay parmaklarınızı ısırır çocuklar. Çok güzel Miray, bembeyaz.
Gördüm.
Sen de ver, sen de ver.
Al sana yaptı. Al sana yaptı. Al sana yaptı.
Yemiyor mu? Elini çok koyma, elini çok koyma. Yemiyor. Ay Miray, boynuzları kocaman Miray. Hadi. Bak Miray çok tatlı.
Yemiyorlar bunlar, mama yemiyor. Kendi maması var.
Bak. Çok güzel. Çağırıyor musun? Gelmiyor ama değil mi? Gelmiyor. Burada hindi var. Miray gel, burada hindi varmış Miray.
Oh, this is Turkey. <laughs> This is Turkey.
Gel bu tarafa, önüne bakarak. Bak burada Miray çok tatlı hayvanlar var. Gel.
Sülün.
Bunun adı Sülünmüş. Sülün. Burada da tavuk var. Gel gel gel, burada leylek var, gel.
Ay, aa, o gerçek değil ki.
O heykel, o kocaman bir heykel yapmışlar onu.
Evet.
Bunlar da gerçek.
Hayır. Bak
Hadi gel.
Aa, kardeşler.
Evet kardeşler bak.
Eren.
Çok tatlı Miray. Bunlar ne Miray? Beç tavuğu Miray, beç tavuğu.
Kanatlarını açsın.
Ama açmıyor şimdi. Açmak istemedim.
Aç, aç, aç.
Güzel.
Aç çabuk kanatlarını.
Açmıyor mu kanatlarını? Açmak istemiyor işte. Miray bak orada zebra var Miray. Görüyor musun?
Orada da bir tane var.
Miray. Bak burada zebra Miray. Orada bekle bak. Evet bak. Gördün mü? Ne var?
Ne tavuk var.
Tavuk mu var? Nerede? Yo.
Aa!
Nasıl? Bak bak gel burada da varmış. Miray bak deve kuşu ne kadar güzel. Gördün mü? Oraya girmek yasak annem. Oraya girmek yasak. Miray gel burada deve var Miray. Miray gitti.
Keçi.